Geçecek. Bozduğum şeyi tamir edeceğim. Güven bana.
Muhakkak bana haber verin, olur mu?
<clears throat> İstediğin kitapları bulunca ararım mutlaka. Merak etme.
Ee, mail atarım şimdi. Düzenlemelerden sonra en son bana gönderin metni.
Böyle Murat Bey yalan söylemekten çok rahatsızlık duyuyorum. Çok utanıyorum ya.
Şu işi halledeyim. Yalan söylemene gerek kalmayacak.
Aa, Furkan sen çıkmadın mı?
Ah, e, Melek, ben şimdi bankaya gidiyorum. Annemin istediği parayı çekeceğim.
Hmm.
Sen de dikkatli ol, olur mu? Nazlı'yı da yalnız bırakma.
Ya, tamam canım, sen orasını hiç merak etme, ben buradayım. Hadi sen git hallet bir an önce, tamam mı?
Sağ ol. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Geçecek, merak etme.
İnşallah.
Bunun da modası geçti. Öf. Aman bu da bu senenin rengi değil. Bir kere ya giydim, giymedim. Ha, yazık oldu. Ama neyse. Ah. Ay. Bu elbiseyi Melek çok beğenmişti. Canım benim. Of. Şu Melek'le Murat'ın evlenme işi de uzadıkça benim sinirlerim bozuluyor. Ah be oğlum, niye bu kadar uzatıyorsun? Yani bir an önce evlensen de şöyle bir nefes alsam, huzura ersem. Ay ya evlenmem derse? Ne yaparım ben o zaman? Büyük hayal kırıklığı olur. Ay Melek de çok heveslendi kızım. Çok inandı. Onun yaşayacağı hayal kırıklığını düşünemiyorum bile. Yok yok. Murat'la Melek evlenecek. Bunun başka yolu yok. Hem evlenmeyip de ne yapacak? Yani ömür boyu bekar mı kalacak? En azından Zeynep için evlenmeli. Kızı için. Evet evet. Bu iş olacak. Ah, hem belki bir de bana erkek torun verirler. Ay inşallah. Eh ne de olsa soyadının devam etmesi lazım değil mi? Ay nerede kaldı bu kız? Mehtap! Mehtap!
Şule'cim çalıştığımı hissettin herhalde. Arayayım çalıştırmayayım dedin, doğru muyum?
Aşk olsun. Bu sefer tam tamına iş için aramıştım.
Hadi canım, hayatta inanma.
Ama Yıldız ya, gerçekten kalbim kırılıyor.
Tamam tamam. Kırılmasın kalbin, söyle.
on dördüncü Asliye'deki davanın dosya numarasını soracaktım.
Nevin'in kimiydi o?
Aynen aynen, süper bir hafızam var, hayranım.
<laughs> Aşk olsun canım, lütfen. Nevin unutulur mu canım, teessüf ederim. Çarpılırsın bak.
Bugün keyfin yerinde bakıyorum.
Olduğu kadar. Ee, yalnız ben sana o dosyanın numarasını yollamıştım.
Yollamışsın ama ben telefonun hafızasını boşaltırken onlar da gitti.
Aferin. Tamam. Kapa, ben şimdi atıyorum. Hadi görüşürüz.
Tamam canım, görüşürüz.
Bu ne ya? Kerem'e mesaj mı attım ben? Kerem, ben hiç iyi değilim. Sana çok ihtiyacım var. Yanımda olmana çok ihtiyacım var Kerem. İki saat sonra beni görmeye gelir misin? Ben Kerem'e böyle bir mesaj atmadım ki. Ne zaman atılmış? Dün. Gidiyor musun?
Evet. Geç kaldım.
E kalsaydım beraber yeseydik yemek.
Yok, benim artık çıkmam gerekiyor. Hiç aç da değilim.
Bu ne ya? Önce geldi saçma sapan bir sürü soru sordu. Sonra da benden Kerem'e mesaj mı attı? Kerem'e benden mesaj attı. Ama Kerem beni umursamadı bile. Aramadı. Demek gerçekten ihtiyacım olsa yanımda olmayacaksın Kerem.
Hii, doğru mu görüyorum? Ay vallahi doğru görüyorum abla. Kıyafet mi onlar?
Ay Mehtap, işim gücüm var, bırak.
Ya abla şuraya döküp bakalım ne olur. Çok merak ettim. Bak söz ben ben toplayacağım, tamam?
İyi al tamam.
Ay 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 bu sefer hazine bak söyleyeyim ben.
Ne kıyafeti onlar?
Asude Hanım eskilerini giyilmeyenleri böyle ara ara verir. İhtiyacı olanlara dağıtırız.
Yok artık. Bu sefer var ya Melek Hanım'ınki de var bak. Resmen kalite marka kokuyor.
Hepsinin var Mehtap, hepsinin. Hadi çabuk ol.
Bunlar eski değil ki, sadece sökükleri var sağında solunda.
Hadi Mehtap, onlar eski, karıştırma. Mehtap.
Vallahi vermem.
Kime veriliyor bunlar?
Vallahi sağda solda kimin ihtiyacı varsa ona veriyoruz da pek verecek insan da kalmadı.
Bizim mahallede ihtiyaç sahibi olanlar var. Yani isterseniz onları verebiliriz.
Olur vallahi, iyi olur.
Heh. E tamam, ben fırsat buldukça söküklerini hallederim. Giderken de götürürüm ha.
Ya vallahi ben gözüme kestirdiklerim var. O, o işi halledelim, vermem.
Kızım üstünde görseler ne diyeceğiz?
Abla biz de ihtiyaç sahibiyiz be. Söz onların görmeyeceği yerde giyerim. Hadi kırma beni lütfen.
E tamam şey yaparız. Ben böyle söküklerini dikerken birkaç yerinde de değişiklik yaparım. Kimse de tanımaz.
Ay çok yaşa sen ya. Abla hadi.
Ay, iyi hadi hadi çabuk.
Ay şunu da alayım, şunu da alayım. <laughs> Ablalarım bir tanesi, ablalarım bir tanesi.
Ay. Aferin bak bunları da bana bıraktın. Ha, deli kız deli.
Doğru dürüst bir temizlik kovası alalım oğlum. Bir müşterinin yanında falan çıkartmak gerekir, insanın içi almaz.
Alalım. Başka ne vardı? Heh, bakır cezve de alalım. Kahveyi cezveyle servis ederiz.
Masada mı koyacağız fincanı?
Hı hı.
Olur. Televizyonda görüyorum ben. Güzel oluyor öyle. Alalım.
Tamam herhalde. Başka bir şey yok.
Tamam artık ne olsun. Daha bir eksik meksik olursa onları da yavaş yavaş.
Oya, hadi biraz dışarı çıkalım dolaşalım. Ha yavrum? Niye çık canım? Hava alırsın, iyi gelir.
İstemiyorum anne.
Bak alışveriş de yaparız. Sana bir şeyler alırız. Ha?
İstemiyorum, sen git.
Oya. Oya kızım çıkıyorum ben. Geliyor mu? Hayırdır kızım? Hasta falan mısın yoksa?
İyi iyi. Benim kızım hasta hasta değil. Gelmeyecek, sen git.
İyi tamam da Kerem'e ne diyeyim?
Bir şey deme.
İyi. Hoşça kalın.
Bak kızım, ne yapıyorsan kendine yapıyorsun. Hiç kimsenin umurunda olmaz. Ne lüzum var bu hallere? Hadi biraz dışarı çıkalım, hava alırsın. Hem seni kaybeden düşünsün.
Düşünmesin anne ya. Vallahi bak istemiyorum.
Sen de git. Biraz rahat bırakın beni.
İyi iyi. Ne yapıyorsan yap.